Evet arkadaşlar, bugün Skibidi Toilet Multiverse izleyeceğiz. Yeni Titan saat evreni gibi bir şey, direkt abone olun. Şimdi adam 5 milyon abone bu. DaFuq Boom kadar değil. DaFuq Boom'u da atacağım bu arada yeni tepkiyi. İlk önce bunu yapalım. Hadi bakalım. Oha, adam da bir sürü video. Direkt sezon 1'den başlayalım. Başlıyoruz. Ama inşallah. Reklam! Başlıyor. O Astro Toilet'lar geldi. Wee, Titan kameraman. Parazit. Hayır parazit. Hayır. Hayır. Bu tuvaletler Astro Toilet herhalde. Uzayda. Aha lan saldır. Titan Speakerman. Hayır. Hayır. Kesin parazitlendi ya. Yandık ya. Yandık ya. Yine mi ya? Aa, sen kimsin? Oo. Aha. Saat adam. Clockman. Clockman. Du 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 du. Aha. Large Clockman. Ve yanında normal Clockman'lar. Aha. Ne oluyor? 12'ye geldi. Piu. Lan ne oluyor? İşte şimdi aha zaman durdu artık. Oğlum bunlar ama çok güçlü. Bunlar o zaman herkesi yener. G-Man'i yener. Son dünyayı bile yok eder lan bunlar. Bunlar çok güçlüymüş. Du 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 du. Ne oluyor? Oy oy. Ahoy ahoy ahoy. Like atsana. Large Clockman. Tabii bu da atmıyor. Bu da havalı. Aha, yine geldi. Lan lan kaçın kaç. Aha roket. Oğlum adam direkt durdurdu ya sana. Bak şimdi az zamanınız var. Hadi yok hadi. Thor Clockman var burada. Onu adam oraya koydu. Şimdi kendi ışınına mı ölecek? Piu. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Allah. Yendik. Kaçmalı. Güçlerim bitti. Kaçmalıyız oğlum ya. Acaba Titan Clockman ne zaman gelecek?
<laughs> Yeni yeni saat adamlar. Aha, bu yeni mi? Uy, yeni saat adam. Bu kim? Oo, yeni saat mi bu? Bu şey medik saat adam. Mi? Lan ay. Ha, guguklu saat adam. Ne oluyor? Aha, yandık şimdi, yandık asıl. Aha lan. Çok büyük birisi geliyor. Kim o? O kim? Ne oluyor? Aha, bir yere geldik. Evet. Aha, TV Woman da oradaki. Oy, geldi. Manyak geldi yine. Aha, mutant öldü. Kesin Titan Clockman. Yes! Titan Clock adam. Dik tok dik tok. Uy. Titan oy. Kiu, kiu. Oğlum adam bu çok güçlü lan. Tek atar bunu herkese. Lan testereli mi kazanacaksak ya? Oğlum bir ışınla gebertirsin o sen. Kiu. Dedim yani, bir ışınla gebertirsin dedim. Ona parazit mi basacak artık yani? Kameramanlar da parazit bassın. Aha, bir ışın da attı. İşte bu adamı ele geçirdi. Artık bizden. Yok etti. Bye bye Astro Toilet'lar. Aferin. Raha. Bu kim? <gasps> Scientist. Çok güçlenmiş. Çok sinirlendim. Hadi satranç TV Man'le satranç keyfi bölümü. Oğlum Scientist. Oğlum bu kim ya? Amma devleşmiş adam. <gasps> G-Man. Tek atla şuna. <laughs> G-Man şimdi ağzına koyacak bir tane. Aa, gözüm gidiyor. Oğlum git lan Scientist. Scientist çok güçlü. Aha, Astro Toilet kurtardı. Kesin koruması adamın. Aha, ağzına vurdu. Ağzına diğerine de vurdu. <gasps> Titan kameraman geliyor. İçinden geçecekler adamın. Büyük fight mı gelecek yoksa ya? Dur. Aha, hayır, Scientist'e oğlum, Scientist'e bir vurdu, adam öldü zaten ya. Aferin. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? <gasps> Mıknatıs toilet.
Evet, sezon 2'ye geçelim hemen. Sezon 2. Sezon 2. Sezon 2. Acaba şimdi. Lan Dikran vallahi senin hani. Başlıyoruz. Adamın direkt sifonunu çekti tek. Oluyor. Aa, iki kanka yolda geziniyordu. Large Clockman'le Large Wooferman. Aa, ne oluyor lan? <gasps> Ya mıknatıs adam. Oğlum sen yenersin. Woofer, Woofer dayak yeme bu. Oo, biz yardım ettik adamlara. Dondurma silahı, yeni silah. Ya da bilmiyorum var mı? Ya ne oluyor? Aha yandık. Mıknatıs tuvalet. Dev mıknatıs tuvalet adam. Oha bu hayır. Large Clockman geberdi. Large Clock. Ölüyorduk. Aha. Evet, Titan Clockman'i de yener ki bu. Oo. Adamlarına bak. Uy, havali. Ne yapacaksın? Ha, bakıyorsun. Tek at. Haydi tek at. Tek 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 tek. Oy, büyük savaş. Of, adam tek attı. Aa, Titan Speakerman. Özledim. Oğlum ilk bölümden beri gözükmüyorsun sen. Titan Speakerman. Titan Clockman. Aha. Büyük savaş zamanı. Titan Kameraman vs Titan Clockman. Ah. O adamı zamanı durdurdu adam şimdi. Lan bunun paraziti nerede? O Titan kameramanı yenemezsin o kadar kolay kolay. Oy, çekişle bir vurdu. Oy. Aha. Hayır ha. Oha, Titan kamera ölecek. Ölecek. O çok güçlüler ikisi de. Aha. Hayır. Aa. Aa. Oh. Aa. Hayır. Öldürüyor. Hayır. Öldürme. Hayır. Al, adam öldürdü. Şimdi öldü adam. Sen ne yaptın lan? Titan kameramanı öldürdü. Yakın bunu. Aha. Ha? Aha, geri getiriyor. Tabi bunda medik gücü de var. Ha, bütün güçler var Titan Clockman'de. Hayır. Aa!
Ah, lan mıknatıslı scientist geldi. Hayır, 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 hayır. Parazit, hayır, hayır, hayır. Hayır parazit ama hayır, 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 hayır. Ne yapıyorsunuz? Oh, hala da direniyor ama hayır. Hayır. Bir çekişle koydu adama, gitti lan. Rip. Rip Titan Clockman. Hayır parazitleme. Parazit dedi mi? Lan mıknatıslı scientist geldi ya. Götürüyorlar. Ne yapacaksınız ona götürüp? Git allen. Ne? Oğlum Titan Speakerman'in gözünden izliyoruz. Titan Speakerman. Dans edin. Titan Speakerman. Galiba bu yeni Titan. Titan Speakerman. Aha. Şimdi. Aha base'e girdik bizim. Aa, Large Clockman öldü. Lan Large Clockman. <laughs> Hadi Medik. Medik adamı düzelt. Medik. Olmadı. Artık yapamıyorum. Bakayım. TV Saat Woman. Clock Woman. Clock Woman. Lan bu yine mi? TV Woman geldi. Bir de Clock Woman. Yeni Woman. Clock Woman. Clock Woman. Ne oluyor? Ve artık düzeldi. Oh yeah. Yeah. Bunların da like böyle. <gasps> Titan öldü harbiciğim. Lan nasıl Titan öldü? Sen harbi mi diyorsun? Şimdi yandım. Şibili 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 şibili. Hey bırak şibili şibili. Oğlum yok et lan. Oha.
Ne oluyor?
Şimdi onu yok edip ne yaptın? Ne yapacaksın şimdi onu yok edip? Önemli olan bu. Ne yapacak şimdi onu yok edip? Geri düzeltti. Şimdi bir daha yapak mı?
Lan sen ne diyorsun lan?
Şimdi bir daha yap. Abi abi. Ne olur yapma bak. Tamam söylüyor.
Ne yapayım? Aha. Lan yaktı cani. Skibidi Toilet cinayet. Ne yapıyorsunuz? Skibidi Toilet'ın base'i artık. Aha. Large TV Man. Al. iOS. O sırada Titan Speakerman. Al lan. O kimdi? Herhalde bir tane kameraman. Oy, Titan Speakerman tek atar. Piyo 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 piyo. Of, Titan Speakerman'i savaşırken görüyor. Hayır, hayır. Oha, aferin ha. Tuf. Tek attı, aferin. Oha, kim geliyor? Düşman mı geliyor yoksa? Dün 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 dün. <gasps> Yeni matkap adam. Matkap adam. Matkap, matkap, matkap adam. Matkap adam, matkap adam. Yeni matkap adamlar geldi. Güzel abiciğim. Onun da o zaman Titan'ı gelecek yakında. Matkap Titan'ı bekliyoruz. Matkap Titan'ı bekliyoruz. Aha. Lan bekle. Tek attın. Şunu beynini yıkayayım. <laughs> Kim geldi? Ba. Oh, matkap adam. Matkap, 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 matkap. Adam, matkap adam. Bu kim? Aa, matkap adamlar. Large matkap adam nerede acaba? Large matkap adam nerede? Normalini gördük şu an sadece. Bu kim lan? Oha! Birisi. Titan matkap adam. Oh, aferin. Allah! Uy, bu çok güçlü. Hani yenemezsiniz. O en güçlü karakterdi. Oğlum bu sen manyak mısın? Çok... Oğlum direkt gebermez bu adam. Bu adam en güçlü adam bence. Abi. Abi abi. O adam yere soktu. Uy, dirseği de bastı. Kaçın.
Kim öldürdü? Oh, Titan Speakerman. İşte bu. Gitmez ama yani. Bu kadar mı? Bu kadarsa artık bitirelim mi? Artık yani bitireceğiz. Artık bu videoyu burada bitirelim. Sezon 3 de var ama o da bir dahaki videoda olsun. Hoşçakalın. Bye bye.